Üçüncü bölüme geldiğimizde şunu fark ettim. Dizide ilk girişteki jenerik müziği hariç hiç müzik olmadığını fark ettim bu dizide. Belki temposunun düşük olmasının sebebi müziği olmamasından kaynaklanıyor. Yani müziksiz nasıl olacak veya teliften korktular da müzik koymadılar diye düşünüyorum. Ve de bu dizinin izlenmesinin altında bence oyuncular var bence. Bizim bildiğimiz gibi Walter White karakterini canlandıran bir de Jesse Pinkman rolünü canlandıran bu ikilinin uyumu gerçekten diziyi başından sonuna izlettiriyor. Yoksa bu ikilinin mükemmel uyumu olmasa bence bu dizi izlenmezdi. Bir de Hank karakteri güzeldi. Hank zaten ilerleyen kısımlarda daha fazla gözükecek. Ben ancak Walter'ın karısı Skyler'la Hank'in karısı Mary ben beğenmedim yani karakterlerini beğenmedim. Neden beğenmediğimi ilerleyen kısımlarında tekrar anlatacağım. Bu dizinin altında bence Walter'la Jesse'nin uyumu yatıyor bence. Bir de bu dizide Adolf Hitler'e yapılan gönderme güzeldi.
Benim verdiğim talimatları dinlemedin.
Aa, öyle mi? Heil Hitler!
Bu bölümde ne oldu derseniz çok bir şey olmadı. Walter Crazy 8'in gerçek ismini öğrendi. Gerçek ismi Domingo'ymuş.
Crazy 8. Gerçek bir adın yok mu senin?
Domingo.
Onu öldürüp öldürmeme arasında kaldı ve en sonunda öldürüldü. Koca bölümde bunu işlediler ve yan karakterler az bir şey gözüktü ve dizi burada noktalandı, bu bölümü noktalandı.